Herkese arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Hello Kitty Müzesi'ne geldim. Ben çok heyecanlıyım ve içerisi çok güzel. O yüzden hemencecik girmek istiyorum ve giriyorum. Aha, arkadaşlar tabii ki ilk olarak şuraya bir bakacağım. Kalitesi şeylerse almayacağız tabii.
Başka hangisi beğeniyorsun? Bu mu?
Evet. Bu mu? Ya bu haritada olan bir şey mi ya? O var bende aynısı.
Bu?
Onun aynısı bende var.
Ha, niye alıyoruz?
Evet.
Sesi.
Koş koş.
Arkadaşlar biliyor musunuz böyle defterler var stickerlı. Ben istemiyorum ya. Almak isterseniz gelince alırsınız. Bir tane çünkü burada bundan her yerde var.
Niye vazgeçiyorsun?
Zaten her yerde olan şeyler. O yüzden hiçbirini almayacağım. Vallahi istemiyorum. Vallahi
Adını senin düşün, sen bunu mu istiyorsun?
Girelim mi artık içeri, içeriye?
Evet. Arkadaşlar bir de burada bir araba vardı. Onu çekmeyi unutmuşuz. Böyle içine arkasına girilmiyor. Burada buraya da giriliyor. Böyle burası sürülüyor.
Bunu sen mi yazabilirsin? Değil mi? Bak.
Annem şimdi benim en sevdiğim arkadaşım yazıyor. Yani ki Duru. Okulda en sevdiğim arkadaşım.
Gel. Buyurunuz Elif.
Bunu nasıl takacağız? Anlamadım. Evet, orada burada bir tane Hello Kitty var ama bunun üstüne resim yapmışlar. Çok kötü yapmışlar. Al kartı var. Bunu da resim yapmışlar. Bak Hello Kitty daha ağır diyorlar elmadan.
Elif senin boyun kaç elma bakalım, hadi geç bakalım oraya. Evet, buraya geliyor Elif. Şimdi sayıyoruz. Çık bakalım. Hadi bir say bakalım kaç elması.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi.
on yedi
on
on yedi
anneciğim.
yedi elmayım.
elmasın yani.
Arkadaşlar burada böyle Hello Kitty resimleri var. Hemen geliyorum. Arkadaşlar böyle gökkuşağı gibi bir, bir, burasında bir Hello Kitty var.
Gibi yerin. Bu, burada tam mısır var.
Dur sen, sen dur şöyle.
Gelin.
Şu yana da girelim.
Burası da böyleydi arkadaşlar. Şuraya gidiyorum hemen.
Bir şey olmaz ya. Orası sanki çok mutluyum.
Arkadaşlar burada merdiven var. Merdivenden ayağımı kırmışlar attı. O yüzden atmasın. Bir yerinize bir şey olabilir. Ben şuradan da çok atmak var.
Sen de hadi bakalım.
Buradan şimdi çıkacağız. Anne canım istiyor artık.
Arkadaşlar şimdi buradan çıkıyoruz bu arada.
Yoruldum. Şimdi başka yerler gezeceğim.
Elif, geleyim mi?
Gelmem gerek yok anne. Şurada benim ayakkabılar. Arkadaşlar şimdi şurada resim çizim. Ee, ne resim çizelim? Nasıl resimler var? Hello Kitty var mı acaba? Acaba da acaba. Ha, Hello Kitty, Hello Kitty. Evet, burada Hello Kitty var. Bir tane boş bir kağıt var mı diyeceğim ama hepsi bunlar dolu.
Evet, keşke buraya boş kağıt koysalardı arkadaşlar, değil mi?
Evet. Neyse. Ama kağıt yok. O sorun. Arkadaşlar burası çok güzel. Ben şimdi buraya geçelim. Arkadaşlar şuraya bakın be. Tüylü tüylü. Çıkıyoruz. Gelin.
Elif, annen seni çağırıyor.
Arkadaşlar şimdi şu odaya gireceğiz. Çok güzel. Yani eminim hamburger, hamburger yiyelim. Nala nala nala. Büyük hamburger. Buranın içine girince Mu? Acaba?
Nerede gidiyor?
Arkadaşlar şimdi buradan çıkacağız da nasıl çıkacağız?
Patates mi oldun Elif?
Sadece patatesin içine girdi.
Dur ben üçümüzü de yazayım bari.
Arkadaşlar burası da çok haklı.